Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Aklı Selim Hoca ile onuncu sınıf matematiğine fonksiyonlarda kalmıştık. Kaldığımız yerden devam edeceğiz bugün. Şimdi arkadaşlar önce e, bu ders, bu videomuz biraz kısa olacak. Bu videomuzda fonksiyon nedir ne değildir onlardan biraz bahsedeceğim size. Fonksiyonun tanımı, olma özellikleri, tanım, değer, görüntü, fonksiyonlarda değer bulmayı göreceğiz. Şimdi arkadaşlar burada A, e, F mesela F A'dan B'ye tanımlı bir fonksiyon demek. A kümesi tanım, B kümesi değer kümesi olacak. F A'da arkadaşlar benim görüntü kümem olacak. F A'da görüntü kümem olacak. Arkadaşlar fonksiyon olma şartım vardır. Nedir bu fonksiyon olma şartı? Tanım kümesinde boşta eleman kalmayacak. Tanım kümesindeki her bir elemanın değer kümesinde yalnız bir elemanla eşleşecek. Yani nedir mesela? A kümesinde bir, iki, üç, dört verilsin. B kümesinde A, B, C, D verilsin. Her elemanın muhakkak bir görüntüsü olacak. Yani dört gibi boşta bir eleman kalmayacak. Ve dört boşta kalmasın diyorum ben. D'ye de gitsin. Aynı zamanda dört C'ye de gidemez diyor. Şimdi buna ben kısaca şöyle diyorum arkadaşlar. Şimdi buna kısaca şöyle diyorum. A kümesi tanım kümem benim çocuklar. Değer kümem anneler. Arkadaşlar her çocuğun muhakkak bir annesi olmak zorundadır. Doğru mu? Şimdi burası A, burası B. F fonksiyonu tanımlansın. Her çocuğun muhakkak bir annesi olmak zorunda. Ve arkadaşlar bir çocuğun aynı zamanda iki annesi olamaz. Tamam mı? Bunu bileceğiz. Ama burada fonksiyon olma şartına şuna dikkat edeceğiz. Burada kardeşler olabilir. Kardeş olabilir. Kardeş olmama kısmı arkadaşlar bizim birebir fonksiyonda karşımıza gelecek. O zaman hemen bakalım sorularımızda. Birinci soru zaten çözümlü bir soru. İkinci soru tanım kümesi. Tanım kümesi ne dedim ben size? Hemen A kümesi tanım kümesi. Bunlar nedir arkadaşlar? bir, iki, üç. Değer kümesi B kümesinin tamamı. A, B, C ve D. Görüntü kümesi ise tanım kümesindeki her elemanın görüntüsü. birin görüntüsü B, ikinin görüntüsü de B. Tekrardan kümelerde görmüştük, e, görmüşsünüzdür dokuzuncu sınıfta arkadaşlar. Kümelerde bir eleman bir defa yazılır. üçün görüntüsü de D olduğu için görüntü kümesi de B, D şeklinde ne yapacağız? Bulacağız arkadaşlar.
Hemen ikinci sorumuza geçelim isterseniz. Arkadaşlar ikinci sorumuzda A'dan B'ye tanımlanan ifadelerin fonksiyon olup olmadıklarını bulalım diyor. Şimdi arkadaşlar fonksiyon olma şartı neydi? Her elemanın bir görüntüsü olacak. K'nın görüntüsü, L'nin görüntüsü, M'nin görüntüsü. Tamam, hiçbir sıkıntım yok. Fonksiyonsun sen. Buna baktın. Bak bir çocuğun iki annesi var. K'nın hem P hem R görüntüsü var. Bir çocuğun iki annesi olamaz. O zaman B fonksiyon değil. Bir çocuğun iki annesi olamaz. Ee, ve aynı zamanda arkadaşlar her çocuğun bir annesi olmak zorunda. K, L, M, P'ye gitmiş. Yani burada aslında K, L, M bunlar kardeşmiş arkadaşlar. Kardeş olabilir. K, R'ye gitmiş, L, R'ye gitmiş. Bunlar kardeş. Ama arkadaşlar M, A, M burada annesi yok M'nin. M'nin annesi olmama gibi bir ihtimali yok. M muhakkak bir anneye sahip olmak zorunda. O zaman bu da bir fonksiyon belirtmez diyeceğiz. Hemen üçüncü sorumuza geçelim. Arkadaşlar e, genelde karşısına çıkacak soru tarzlarından birisi budur. Burada dikkat etmem gereken nokta arkadaşlar şundan bahsedeyim. F A'dan B'ye tanımlandığı için fonksiyon buradaki tanım ve e, değer kümesindeki ele, e, aralıklara yani e, şöyle söyleyeyim doğal sayı mı, tam sayı mı, reel sayı mı bunlara dikkat etmemiz lazım. Şimdi arkadaşlar burada f z'den z'ye tanımlanmış doğrusal bir fonksiyon. Z'den z'ye tanımlandığı için Z'den yazacağım tüm elemanlar yine bir e, tam sayı olacağı için bu bir fonksiyon belirtir. Şimdi burada ben bir tam sayı yazacağım ama doğal sayı çıksın diyorum. Şimdi x'e eksi iki verdim. G eksi iki. iki çarpı eksi iki artı bir. Bu da nedir? Eksi dört artı bir. Bu da nedir arkadaşlar? Eksi üçtür. Ama doğal sayılarda eksi üç gibi bir ifade yok. O zaman şöyle mantıken düşünürseniz şu A kümesinde eksi iki var. B kümesi de arkadaşlar e, doğal, yani şurası ne olsun? Burası Z olsun. Burası sıfır, bir, iki, üçten başlıyor. Ama bakın şu eksi iki herhangi bir elemana gitmiyor. Eksi iki şu dışarıdaki eksi üçe gidiyor. Burada kümede yok eksi üç. O zaman bu bir fonksiyon belirtmez. C'ye bakalım. Doğal sayılardan reel sayılara bir bölü x eksi üç. Şimdi arkadaşlar e, rasyonel bir ifade varsa tanım kümesinde paydayı sıfır yapan değer var mı? E, x eşittir üç için bu zaten tanımsızdır. O zaman bu bir fonksiyon belirtmez. Çünkü üçün bir görüntüsü yoktur. Ama burada şunu deseydi, n'den üçü çıkarsaydı arkadaşlar bu bir fonksiyon belirtirdi. Ama n'den üçü çıkarıp r'ye tanımlasaydı fonksiyon belirtirdi. Ama şurada üçü yazmadığı için, üçü çıkarmadığı için tanımsızdır ve fonksiyon belirtmez diyeceğiz.
Aşağı bunu A kümesi verilmiş, B kümesi verilmiş. A'dan B'ye tanımlı bir fonksiyon olup olmadığını bulalım diyor. Şimdi arkadaşlar fonksiyon olma şartı neydi? Her elemanın bir görüntüsü olacaktı. birin görüntüsü var, üçün görüntüsü var, dördün görüntüsü var. Ama üçün görüntüsü iki tane. Bir çocuğun iki annesi olamaz. Gitti. bir, beş, üç, iki, dört yok. O zaman olamaz. Gitti. Tanım kümesinde bir, üç, dördü arayacağım. bir, sekiz, üç, yedi, dört, sekiz. Tamam, hiçbir sıkıntım yok. Sen fonksiyonsun. bir, altı, üç, yedi, dört, sekiz. Hiçbir sıkıntım yok. Sen de fonksiyonsun. Çünkü her elemanın muhakkak bir görüntüsü var. Bakın değer kümesinde boşta eleman kalabilir. Ama görü-, tanım kümesinde boşta eleman kalamaz arkadaşlar. Hemen beşinci sorumuza geçiş yapalım. F A'dan R'ye, A'dan R'ye tanımlanmış. üç eksi bire gitmiş, dört sıfıra gitmiş, beş üçe gitmiş. F üç eksi bir. F dört sıfır. F beş üçmüş. E bunların toplamı eksi bir artı sıfır artı üçten ne buluyoruz? iki buluyoruz arkadaşlar. Görüntü üçün görüntüsü nedir? bir. Yani F A'yı istiyor. Hangi elemanlar? İkinci bileşenler benim görüntümdür. Nedir onlar? Eksi bir, sıfır ve üç. Tanım kümesi, A kümesi birinci bileşenler nedir onlar? üç, dört ve beş gibi arkadaşlar. Hemen altıncı sorumuza geçiş yapalım. Altıncı sorumuzda Ali, Birol, Cenk, Derya aynı okulda farklı sınıflarda olan öğrencilerdir. Kemal, Leman, Meral, Nuri ve Polat ise aynı okulda resim, müzik ve beden eğitimi ders öğretmenleridir. Öğrenciler A, öğretmenler B kümesiyle gösteriliyormuş. Buna göre diyor ki, ne diyor? Öğrencileri ve öğretmenlere baş harflerini küçüğüyle göstereceğiz. A kümesinden B kümesine tanımlı F, G, H fonksiyonları verilmiştir. Ali, Birol ve Derya'nın resim öğretmeni Leman, Cenk'in resim öğretmeni Meral, Ali Cenk bedenin, Cenk'in beden eğitimi öğretmeni Nuri, Birol, Nuri, Birol ve Derya'nın beden eğitimi Kemal'miş. Okuldaki tek müzik öğretmeni Polat'mış. A'da diyor ki öğrencilerin resim öğretmenleriyle eşleyen F fonksiyonunu gösterelim. Şimdi Ali, Birol ve Derya'nın resim öğretmeni Leman. Ali Leman'a, Birol Leman'a, Der, Derya Leman'a. Cenk'in resim öğretmeni Meral. Cenk de nereye gidiyor arkadaşlar? Meral'e gidiyor. Bu şekilde olacak.
Öğrencileri beden eğitimi öğretmenleriyle eşleyen. Şimdi bakın beden eğitimi Ali ve Cenk Nuri'ye gidiyormuş. Beden eğitimi öğretmeni. Ali ve Cenk'in dersine Nuri gidiyormuş. Birol ve Derya'nın beden eğitimine Kemal giriyormuş. Birol, Kemal, Derya'da Kemal olacak arkadaşlar. Okuldaki tek müzik öğretmeni Polat. O zaman hepsinin dersine kim giriyordur arkadaşlar? Polat öğretmen giriyordur. Hepsinin dersine Polat öğretmen ne yapıyor? Giriyor arkadaşlar. Bu da h fonksiyonumu bu şekilde ne yapacağız? Göstereceğiz arkadaşlar. Gerçek sayılar kümesi üzerinde tanımlı fx eşittir x artı iki olduğuna göre aşağıdakiler ifadelerin değerlerini bulun. Şimdi değer bulma, yani x yerine bir yazacağım. bir artı iki, üç. X yerine eksi üç yazacağım. Eksi üç artı iki, eksi bir. X yerine sıfır yazacağım. sıfır artı iki, ikidir arkadaşlar. Evet, yani bu şekilde aslında çok basittir bu tarz sorular arkadaşlar. Arkadaşlar bir de benim fonksiyon makinem var. Fonksiyon makinesi verilmiş. Bu fonksiyon makinesinin girdisi x'miş, çıktısı fx'miş. Yani x yerine ne yazarsam burada yazacaksın. Çıktı olarak buraya çıkacak. F sıfır yazdım. iki çarpı sıfır artı üçten üç. F iki yazdım. iki çarpı iki artı üçten yedi. F biri yazdım. iki çarpı bir artı üçten beş. Diyor ki F sıfır ile F ikiyi topla. üç artı yedi. F birden çıkar. beş. on eksi beşten de ne buluruz arkadaşlar? beş olarak buluyoruz sekizinci sorumuzun cevabını. Evet, herhangi bir sıkıntı yoksa arkadaşlar hemen dokuzuncu soruya geçiş yapalım. dokuzuncu soru eksi ikiden f fonksiyonu eksi iki sıfır bir üç kümesinden R kümesine tanımlamış. Görüntü kümelerini bulalım. Fx fonksiyonu da verilmiş. Yani diyor ki burada f yerine eksi iki yaz. F eksi iki yazdım. Eksi iki çarpı eksi iki artı bir. Buradan ne gelecek? dört artı birden beş gelecek arkadaşlar. F sıfır, x yerine sıfır yazdım. Eksi iki çarpı sıfır artı birden sıfır artı birden bir gelecek arkadaşlar. Bir de f yerine ne yazıyorum? bir ile beş yazacağım. F bir yazdım. Eksi iki çarpı bir artı birden buradan eksi iki artı birden ne geliyor arkadaşlar? Eksi bir geliyor. F üç. X yerine üç yazdım. Eksi iki çarpı üç artı birden eksi altı artı bir, o da nedir arkadaşlar? Eksi beş. Benden görüntü kümeyi istemişti. Yani ne istemiş? Şöyle yukarıda siyah kalemle yapalım arkadaşlar hemen. F A nelerdir? F A'lar bir beş, bir bir, Şunlar F A'lar beş, bir, eksi bir ve eksi beş. Eksi bir ve eksi beş olacak arkadaşlar. Evet, bu şekilde de dokuzuncu sorumuzu tamamlamış oluyoruz. Hemen onuncu sorumuza geçiş yapalım. Arkadaşlar aşağıda gerçek sayılar kümesi üzerinde tanımlı f fonksiyonu makinesi verilmiş. F fonksiyonu makinesi ax artı ikiymiş. F, fx diye çıkıyormuş. Makineye ben eksi üç atmışım. Ne diye çıkmış? beş çıkmış. Yani x yerine eksi üç yaz, beşe eşittir demek. Yani şu f eksi üç eşittir beş demek. Eksi üç yazdım. Eksi üç a artı iki beşe eşitmiş arkadaşlar. Artı iki diğer tarafa eksi iki diye. Eksi üç a eşittir üç. Her iki tarafı eksi üçe bölersek arkadaşlar a değerim ne geliyor? Eksi bir geliyor arkadaşlar. A değerimi eksi bir olarak bulacağız. Evet arkadaşlar, bu şekilde de onuncu sorumuzu çözmüş bulunuyoruz. Hemen on birinci sorumuza geçelim. Arkadaşlar en büyük ve en küçük görüntü kümesinin en büyük ve en küçük değeri sorulursa arkadaşlar sınır değerlerini denerseniz bulabilirsiniz. Ama biz burada ama teker teker yapalım. Ha, burada zaten sınırların bir e, sınır yok aslında ama en küçük bir, en büyük beş olduğu için bunlar aslında en büyük ve en küçük değerimi verecek. F bir arkadaşlar beş çarpı bir eksi birden beş eksi birden dört. F iki arkadaşlar beş çarpı iki eksi birden on eksi birden dokuz. F üç ne gelecek? Bakın aslında hep beş beş artıyor. Bu da on dört gelir. F dört on dokuz gelir arkadaşlar. F beşte ne gelecek? yirmi dört gelecek. Arkadaşlar en büyük yirmi dört, en küçük ne olacak? dört olacak arkadaşlar. Yani en büyüğümüzü yirmi dört, en küçüğümüze ne buluyoruz? dört buluyoruz arkadaşlar. Bu videodaki son sorumuza geçelim. F A'dan R'ye tanımlı fx eksi x artı altıymış. F A üç, beş, sekizmiş. Şimdi az önce biz şurada tanım kümesindeki değerleri ne yapıyorduk? Burada yazıyorduk, görüntüyü buluyorduk. Bu sefer bana görüntü vermiş. Yani görüntüm şunu demek istiyor. Ben x yerine öyle bir sayı yazmışım ki üç bulmuşum. Acaba ne yazdım üç buldum dedim. altıyı diğer tarafa attım. Eksi x eşittir üç. X eşittir üç. Ha, x yerine üç yazmışım.
üç bulmuşum. Bir de diyorum ki x yerine ben ne yazdığımda beş buldum? X yerine ne yazdığımda beş buldum. altıyı diğer tarafa attım. Eksi x eşittir bir. Ha, x yerine bir yazdığımda beş buldum. Bir de sekizim var tabii. sekizi nasıl buldum ben peki? Eksi x artı sekiz eşittir. Pardon, eksi x artı altı eşittir sekizden. altıyı diğer tarafa attım. Eksi x eşittir iki. Ha, x yerine eksi iki yazdım da ben sekiz buldum. O zaman A kümesi ne oluyormuş arkadaşlar? üç, bir ve eksi iki olarak ne yapıyoruz? A kümesini buluyoruz arkadaşlar. on ikinci sorumuz da bu şekilde olacak. Evet arkadaşlar, bu videoda sizinle beraber fonksiyonların, yani fonksiyonlar dersine bir giriş yaptık. Fonksiyon nedir, ne değildir? Değer kümesi, görüntü kümesini bulmaya, görüntü kümesi e, verilmişse tanım kümesini bulmayı, tanım kümesi verilmişse görüntü kümesini bulmayı, en büyük, en küçük değer e, değerleri bulmayı ve ayrıca fonksiyon makinesinden de biraz bahsetmi, bahsettik arkadaşlar bu videomuzda. Arkadaşlar e, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki ders videomuzda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum.